Deniz Hanım, misafirler geliyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Aa, ne olmuş buraya böyle?
Hoş geldiniz, buyurun.
Ay çok sıcak bir yer, bayıldım.
Harika.
Çok güzel olmuş ya.
Ay okuma köşesi de var. Bayıldım.
Aa evet ama kitabımız çok az. Ben de gelen konuklarımızdan rica ediyorum okudukları kitapları getirebilirlerse hızlıca bir kütüphane oluşturabiliriz.
Aa, benim evde ayırdığım bir sürü kitaplar var. Onları getiririm en kısa zamanda.
Ben de getiririm.
Bizde de var bir sürü kitap. Ben de getiririm.
Vallahi şahane olur. Teşekkür ederim. Buyurun geçin keyfinize bakın. Evinizmiş gibi.
Bayıldım ben. Nasıl güzel her şey.
Deniz, gerçekten de mucize yaratmışsın yani. Doğruya doğru. Ay, buranın eski halini düşündükçe inanamıyorum.
Teşekkür ederim. Lütfen siz keyfinize bakın. Benim biraz mutfakta işim var. Sıcak servisleriniz de birazdan gelir. Serkancığım sen de ne içerler sorar mısın lütfen tek tek?
Tabii Deniz Hanım. Hoş geldiniz.
Hadi canım. İnanmıyorum.
Vallahi çatır çatır nafaka bile vermeden karısını boşamış. Hala o kızla beraber yaşıyormuş.
Evet evet, ben de duydum.
Allah cezasını versin. Karısından güzeldir inşallah.
Ya.
Karısı bilmiyor değil mi bu kızı hala?
Şekerim en son kadınlar duyar böyle şeyleri, bilmiyor musun?
Ay o da gözünü açsaymış. Beni aldatacak adam anasını karnından doğmadı daha.
Hoş geldin. Çekinecek bir şey yok. Gel otur. Gel otur.
Bu da bir şey mi? Daha ne salaklar var. Bizim bankanın bir müşterisi vardı. Adam çelik işiyle uğraşıyordu. Karısına haciz gelecek, her şeyimizi kaybedeceğiz diye kandırıp boşamış. Sonra da her şeyi satıp savup kaçmış. Adı neydi? Hülya Hanım bilir. Alican diyesim geliyor ama yok yok değil. Alihan Öztuna.
Ay o salak değil, geri zekalıymış artık.
Dışarıdan gazel okumak kolay hanımlar. Ben olayı da kişileri de biliyorum.
Her şey mükemmeldi ve kocasına güveniyordu. Bu mu hata? Her şey yolundayken sevdiği, mutlu olduğu kocasına güvendiği için mi salak?
Hülya Hanım yanlış anladınız.
Ben yanlış anlamam. Ha benim gözüm açık, ben yutmam diyenlere gelince Ya mutlu bir evliliği yoktur, kocasına aşık falan değildir. Ya da zamanında yediği iyi kazıklar yüzünden gözü açılmıştır. Pasta da geliyor işte.
İyi ki doğdun.
Nice senelere canım. Hadi üfle.
Yemeklerden vereyim. Atlar yerse atlar olmaz. İyi. Ha Hülya. Teşekkür ederim.
Ne için?
Söylediklerin için.
Aa, o mu? Rica ederim hayatım. Beni biliyorsun. İnandığım her şeyi söylerim. Bazıları beni bu yüzden yanlış anlasa da sen beni tanıyorsun.
Şaşırttınız beni.
Daha bir şey görmedin ki. Tanımayı denemedin bile.
Hülya birini etkilemek isterse bunu kesinlikle başarır. Tek sen de başarılı olamadın.
Doğal uyum, rekabet ve yarış. Çok farklı kulvarlardayız be Deniz.
Selma'yı çok yalnız bıraktım, ilgilenemedim onunla. Sıkıldı herhalde.
Alemsin ya. Alemsin ya. Vallahi öyle gerçekten.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.